Solumuzda bir takım, sağımızda bir takım.
ما أنا عالم عن مارك دغري.
Hello, hello, hello bro, hello. How are you bro?
Buraya aldım.
Sarıyı aldım.
Buraya indim.
Turuncuyu aldım. Bir kişi soldan indi. Hay.
Şurada köşedeydi. Benim yeleğim yok. Buldum.
Burada adam.
İki var burada.
Soldan mı açsak ya? Soldan açacağım onları.
Ben de bir buradan açmayı deneyeceğim. İki nak. Bir tanesini çekti. Bir tane daha çekti. Adamlar geri çıkıyor arkadaşlar.
Koş. Çok güzel vurdum ya. Tam şuraya bomba tutturursak tamam. Al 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 al.
Arkaya kaçan biri var ama dikkat edin oraya doğru.
Al al al. Bomba attım.
Nak burada hepsi.
Şuradan gel.
2 nak var. 3 nak. Wipe, wipe, wipe.
Bir burası. Bir takım daha var.
Bir takım daha var.
Oo, nakım. Sisin orada adamını tutuyor arkadaşlar, sarı. Turuncu oynayın oraya.
Bak bir tane.
Aynen.
Lan nerede bu abi? Tamam bitti bak. Geldim.
Biliyorsun değil mi onu?
Gidiyorum gidiyorum.
Bize şeyden havan atıyorlardı bu arada.
Havan atıyorlar. Onlar bize basacak bu arada.
Karşı fishing camp mi atıyordu bize, burası mı atıyordu?
Fishing atıyor. Fishing.
Eyvallah İzzet. Ben çeneyi gördüm, şunu bir alayım.
Abi fishing'in gelmesi an meselesi bu arada.
Evet.
Barrel lazım. O ne öyle? Havadan bir şey düşüyor.
Ne?
Drop mu gördüm lan ben? Yok, yanlış gördüm herhalde. 6x var bunda.
Burada da var abi. Ben diyecektim.
Fishing'deki elemanları bekliyorum ama.
Her an gelebilirler onlar.
Yani
O ne?
Bombam hiç yok ya.
barrel görürseniz işaret atsanıza gençler.
Tamam.
Ben bir yere Dragunov bırakmıştım. Nereye bıraktım? Evet geldi. Duydunuz sesi.
Çatıdan mı sıktı o?
Muhtemelen.
Sessiz çatımda.
Ne bu amına koyayım?
Bir işaret alabilir miyim? Görmüyorum abi ben.
Benim üstümde hemen. Ben sessiz.
Düşmedi. Gel buraya hemen.
Ben seni yanına...
Kessene adamı.
Ah be. Kite dönecektim. Öldüğüm yerde abi. Sise şey atsana bomba.
Ama karşında bence.
Burada bir yerde ya. Diğer adam çatıda ya. Çatıda bir yerde muhtemelen. Nereye gitti bu ya?
Allah bilir nerede ya pushed.
4 olduklarına emin miyiz peki abi? 4 kişi geldiklerine.
Eminiz.
Buranın karmaşıklığını da bu yüzden sevmiyorum işte ya.
Evet.
Hep çatıdan onlar mı gezecek ya? Bu adam en son buradaydı.
Puşt ya.
Evet. Oğlum bu ne ya? Çok kaçak oynuyor bu eleman. Burada bir yerde bu ya. Haydi. Ya şaka mısın sen ya? AK sattı. Ne oyaladım be kardeşim ya.
Allah Allah. Şimdi başkaları gelip vurmazsa sizi alacağım. Neredesin İzzet? Yok Kürşat.
Mavideyim ben.
Sis de yok anasını satayım. Lan tüm sisleri de atmışım ben ya. Kaç dakika var? 6 saniye tamam.
Soldayım solda.
Aldım ben seni. Ha almamış mıyım lan?
Ben anladım.
Ben seni nasıl almadım ya? Burada değil misin?
Arka taraftaki adama baktın sen.
Yalnız nereye gideceğiz? Ayıptır söylemesi.
Bilmiyorum kanka. Hay senin ha sekçen yerin ben tamam. Bu alanda burada kalan olmaz herhalde ya.
Allah aşama 3 araba gerçi.
Araba var arkada, ben gördüm arabayı. Siz kanka boş bulduğunuz bulabileceğiniz bir yere yapışacağınız. Bu acil yardım teçhizatı alan dışında çalışmıyor. Fark ettiniz mi hiç?
Öyle mi?
Tabi.
Ben de diyorum ulan niye bu çalış.
Basmadık. Gördün değil mi? Basmadı kanka. Tamam. Şunu basalım. Bir tane daha, hatta iki tane daha kit alayım. Bir tane bomba alayım. Tamam yeter bu kadar. Artık çıkalım. Şu arkada araba görmüştüm, ben onu alayım. Hı, aynen. Ben şu tepeye oynar gibiyim. Sanki orada oynarım var gibi ama. Bilemiyorum. 38 saniye. Ama çok açık kalırım ama hadi bakalım. Bunu da sağ ön tekeri gidik.
Abi sarıya mı atlıyoruz? Mecbur oraya atlayacağız.
Siz bir yere atlayın da.
Yoksa
Ben yetişmeye çalışıyorum. Yani şey, oyalanmaya çalışıyorum oyalanabildiğim kadar.
İzzet şeye gidelim ya Sarıya Godo'a mecbur.
gidelim gidelim. Sol.
Gelebilir miyim acaba Kodoğa?
Yeşil ki doludur büyük ihtimalle abi.
Muhtemelen.
Arabamız var.
Evet. Birimiz hangarlara, birimiz şeylere gitsin, şu evlere. Tamam, ben de evlere indim.
Buralar hep boş gibi ama.
Lootlanmış burası. Abi 2 saniye var ya.
Yok, 2 dakikanız var ortalama.
Lootlanmış.
Bak burada şey kar var kanka. SLR var, kit var. VSS var. Gerekirse VSS oyna. Adamlar herhalde hep karşı tarafta ya. Şuradan da sıkan olmadı bana. Kısaca bir toplanın. Bir tane araba bulalım.
Abi alan geldi ya. Oo.
Adam oynuyor karşıya. Benim oraya. 2 kişi. Hangar oynadı arkaya.
Nerede abi?
Nak. Ha, öldü. Burası öldü. Buradaki lootları alın arkadaşlar, gelin.
Adamsın. Arkadan birisi mi öldürdü onları?
Ben öldürdüm ben.
Adam bize loot da sağlıyor ya.
Tabii abi.
Daha ne yapsın bu adam?
Son anda fark ettim adamı ha.
Smoke var mı abi?
Nerede?
Kanka biri burada, biri burada. Sisim yok. Atamıyorum.
Tamam.
Şu adamdan sis 2 tane varmış, çektim. Diğeri sizin. Şu arabayı çekeyim ben ya, değil mi? Çekeyim, alayım ben onu tabii. Kanka önümüz compound muhtemelen boş. Turuncu. Hemen oraya oynayalım. Her şey, hepsi karşıda. Haydi arkadaşlar toparlan.
Geldim. Let's go.
Geldim geldim geldim.
Oy.
Bilemedim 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 bilemedim.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Beni almadı. Aynen öyle. Baksanıza bir turuncu boştu ama sıkan olmamıştı. Bir daha bir bakalım.
Eğleyip girebilirsin şu sarıya.
8 kişi.
Buralar boş ya.
Boş. Orası.
Drop atmış şu önümüze hemen.
Aynen onu alacağım. Alabilirsem eğer. 3 yelek almayacağım. 3 yeleğim var benim. P90 var.
Tepede
Almayacağım. Oynayın. Çıktım geri.
ne var?
P90 var.
Abi uzatılmış var. Onu al.
Bak sana sıkan.
Sarı mı?
Yeleğimi yok etti.
Gördüm adamı.
Burası.
Burası bak turuncu. Tam şeyin arkası. Kulübe arkası kanka. Solda var. Sola sıkıyordu o. Solda, solunuz var sizin. Solunuza dikkat edin.
Tepenin ardı da olabilir.
İhtimal.
Sol şurası vakti.
İzzet yanına geliyorum.
Burası sol.
Kulübe içine girdi herhalde ya.
Muhtemelen girdi. Sen sağına soluna dikkat et de.
Çıktı.
Sağından koşuyor kulübenin. Şurada. 7 o bir benden. Şurada.
O gitmez oraya da o bomba. Öldü bu.
Bravo. 3 kaldı o zaman karşı.
Yüksek ihtimalle olabilir. Öyle.
Abi şurada ha. Şurada Murat. Sarıda.
Nasıl lan? Yok lan.
Sarıda. Bak şurada.
Ha. Aynen. Kayaya dikkat. Orası olabilir.
Sarı 7 benden.
Diğer adamların yerini bilmiyoruz. İzzet çok ayrılma.
Evet evet.
Buna.
İzzet marklasan adamı.
Abi 2 2 2 bende 2 bende 2 bende.
Mark mark.
Bak biri alan dışı bak.
Gördüm.
Ona canı yok onun. Ben çok vurdu ona. Öldü o ya.
Evet. O yedi mi onu?
Yememiş.
<laughs> Helal be.
Nak.
İşaret var mı abi?
Benim nak'ı çekti.
Teşekkür. Diğeri benim önümde ya.
Sen ne yaptın ki abi? Ha işarette.
Oy.
He, sattım biraz ya.
Anlıyorum kanka.
Oy.
Budur. 11 kill lan. Oğlum. Kürşat sana geliyorum Kürşat.
Parçalamışsın ya.
Bekle. Tutacağım seni. Parçala beni Behçet. Koştum ulan. Koştum. Geldim. Lan. Allah bıraktı neyse. Canlandıramıyorum. Döndüm lobi. Kaç kill çıktı lan öyle orada ya. Bunu kesin YouTube'a atmam lazım. 1200 hasar.